Mina, Minel. Nerede bu çocuklar ya? Biraz önce burada. Allah Allah. Anne neredesin dediler. Oyun oynayalım dediler. Acaba şuraya mı saklandılar ya? Burada da yoklar. Bir de odalarına bakayım. Nerede bu çocuklar acaba? Aa, Mina, Minel. Odalarında da yoklar. Mutfaktalar mı? Mutfakta da yoklar. Neredesiniz? Ah, buranın kapısı açık. Tuvalete mi girdiniz yoksa? Bu sıkı bir tuvaletin sesi geliyor buradan. Kafasını görüyorum. Acaba bu çocuklar da burada mı? Mihra şu kapıyı bir açar mısın anneciğim? Aa, gerçekten de sıkı bir tuvalet burada ya. Çocuklar da içeride. Şimdi bu sıkı bir tuvalet bu çocukların yanına gitmesin sakın. Mina, Minel, lavaboda mısınız?
Evet.
Mina, sıkı bir tuvalet burada anneciğim, sakın çıkmayın oradan.
Anne korkuyorum.
Ya kızım dur dur. Bu ay kafa atıp duruyor burada. Bekleyin bekleyin. Bunu nasıl göndereceğim ben buradan ki? Bence bunu ne yapalım biliyor musunuz? Cadıyı getirelim de cadının yanına kaçsın.
Anne çok karanlık, korkuyorum. Çok kötü sesler geliyor.
Anneciğim korkmayın, şimdi ben sizi kurtaracağım oradan. Bak bak, gitgide kafasını bana doğru atıyor bu ya.
Anne kapı açılmıyor. Vuruyorum şu anda.
Anneciğim dur dur dur. Bekleyin beni. Biraz sonra sizi kurtaracağım. <gasps> Hala daha burada ya. Hemen bu cadıyı çağırmalıyım. Cadı. Aa, çocuklar da kaldı burada ya. Bağırmayın bağırmayın. Ay, ellerini görüyor musunuz? Bu sıkı bir tuvaletten çok korktular ve çıkamıyorlar.
<laughs> Şimdi ben geldim işte. Sen o çocuklara ne yapıyorsun da buradan o çocuklar senden korkuyor. Gel bakalım buraya, sıkı bir tuvalet misin nesin? Seni ben şimdi buradan böyle bir tutacağım. Ve sen buradan nasıl gideceksin gör bakalım. Ah.
Çocuklar, çocuklar, cadı onunla ilgileniyor, merak etmeyin. Ellerini tırnaklarını gösteriyor ona. Ağlamayın anneciğim, kurtaracağım sizi.
Sen kimsin bana bir şey yapıyorsun cadı? Sana bir kafa atarsam görürsün. Hiçbir şey de yapamazsın sıkı bir tuvalet. Bak şimdi ne yapıyorum seni ben, tamam mı? Göreceksin, gel buraya. Gel buraya dedim sana. Beni takip et sıkı bir tuvalet. Beni takip et, seni yavaş yavaş dışarı atacağım. Ve o çocuklar oradan kurtulacak.
Anneciğim, anneciğim. Mina, Mina merak etmeyin anneciğim, cadı onu kaçıttırıyor şimdi. Kapıyı açtı. Bu cadıdan korktu, şimdi çıkacak, merak etmeyin anneciğim hiç. Bağırmayın anneciğim, bağırmayın.
Mina Mina, cadı onu gönderdi. Dur. Ama hala daha şarkısı çalıyor ya. Bir bakayım. Aa, kapıdan çıkmak üzere, bir saniye. Bir saniye, kapıyı açtık ona gitsin diye. Ay dur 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 dur. Yollayamadık ya. Gidemedi bu, gidemedi. Tamam dur. Heh, hadi git. Git buradan merdivenlerden aşağı çabuk. Anneciğim anneciğim, bir dakika bir dakika. Ay Mina, kapı mı kilitlendi? Mina kapıyı açamıyorum. Mina açamıyorum kapıyı. Nasıl kilitlendi bu kapı Mina?
Anne
Sıkı bir tuvalet mi kilitledi kızım? Allah ya, ne yapacağız kapıyı?
Anne, tel tokamla aç.
Nerede tel toka?
Odamda, ikinci rafta, en üstün bir altında.
Bir dene bakayım açılacak mı? Aa, gel dur dur dur. Hemen tel tokasını alayım geleyim şunun ya. Açılmıyor. İkinci rafta diyor. Burada değil, burada değil, burada değil. Nerede bunun tel tokası ya? Dur dur dur. Şuradan bakalım. Heh, makasla açabilirim. Ay geliyorum çocuklarım. Çocuklarım bir dakika. Dur dur, çekin elinizi. Şuradan da döndüreyim. Aç bakayım. Yaptım, oldu mu? Ay çıkın gelin çabucak ya, aklım çıktı yerinde. Of, kaldınız diye çok korktum içeride.
Hepsi bunun yüzünden slime yapalım dedi.
Ne slime mı? Slime yapılır mı? Böyle.
Dalin'le bir tane normal şeyden yapılmasını görmüş. Slime yapalım. Uğur böceğiyle kara kedi diyordu.
Elini sıkıştırsın kardeşin. Öyle yaparsanız o sıkı bir tuvalette gelir işte oraya. Dikkat edin bir daha. Yürüyün geçin içeri bakayım.
Anne tuvaleteki kaka yapmadı.
Hadi geçin. Gene kurtulduk son anda onda. Oturun şimdi de oyun oynayın.
1, 2, 1, 1, 2, 3.
Mina ne yapıyorsun anneciğim?
Bir şöyle telefona bakıyorum anne.
Ha, babaannen çağırdı. Oturmaya gelin, çay falan içelim, yemek yiyelim diyor. Gidelim mi?
Ha, ben gelmeyeceğim.
Neden?
Ben arkadaşlarımla oturacağım. Çağırdım kızı.
Tamam o zaman ben çocukları alayım gideyim. Hadi Mina, ay Minel, Mihroş gelin. Babaanneye gidiyoruz.
Bu neye yarıyor da o neye yarıyor?
Gel babaanneye gidiyoruz kızım. Hadi montlarımızı alalım. Babaanneye gidiyoruz, tamam mı?
Aa, bunu yapıyor. Ay. Onun var mıydı?
Gel.
Minel'cim sen de giy. Hadi bakalım yürü. Geç. Git.
Ay annem de gittiğine göre ben telefonumu şuraya bırakayım da gideyim birazcık şarkı. Acaba pembe kulaklığımı mor mu? Mor takacağım. Birazcık dinleyelim. Düşüyordu.
Bunların hep.
O ses de ne ya? Neyse bir şey demiyorum. Allah Allah. Niye bu? Ay bu şarkı da çok güzel yere çıkmış.
Annesi gittiğine göre bunu burada tek başına korkutabilirim.
Ay bu ne be? Ne oluyor? Allah'ım kim kapattı bu ışığı ya? Allah Allah. Biri mi var orada? Kim var orada? Allah! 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 Bu desem vururum kafana bir tane. Yok. Allah Allah. Mutfağa baktım mı ben? Allah Allah. Ne yapacağım ki ya? Açayım şunu. Kim kapattı ya o ışığı ya gerçekten? Bir mutfağa da bir baksam mı ki? Korkuyorum da. Girmeye. Aa! Gölgem var orada. Aa! Ay. Ay o ne be? Hayal mi görüyorum ben? Yaklaşma. Anne aç. Annemin telefonu kapalı. Anne. Polis arasam polis ya. Hattımda hattımda. Yaklaşma. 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 Kablosuz. Aa, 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 aa.
Bakalım anne şimdi ne yapacak? Kalk çabuk, ellerini kollarını bağlayacağım, seni kaçırıyorum.
Bırak beni.
Kalk çabuk.
İmdat!
Kalk kızım. Bağırma, seni burada kimse duyamaz.
Kalkmayacağım.
Anneni. Gel buraya, kaçma. Nereye gidiyorsun, buraya gel. Kalk kızım. Sen benim gibi kambur bir hırsız neden olur? Kalk. Kalk dedim. Atla şuradan. Çabuk kalk. Kalk kız.
Bırak beni dedim sana.
Ben şimdi gidiyorum. Gidiyorum ama bunun intikamını çok fena alacağım.
Kaçma. Yürü. Ay. Ay bismillah. O neydi ya? Ne yaşadım ben bu cadının evde ya? Çok pis koku kokuyordu. Ay. Ne yapacağım şimdi ya? Şarkı dinlemeye devam edelim. Spotify'da yeni çıkan şarkı dinliyordum ne güzel ya. Onlar dedim bir şey. Gene biri mi geldi kız? Ay o kim?
Bir bakalım Mina iyice tek başına kaldı evde. Bir bakalım ne yapıyor ya. İyi gezdiniz babaannenizi. Mina. Mina anneciğim. Mina burada mı uyudun kızım? Mina.
Anne. Bayıldı bayıldı.
Mina ne yapıyorsun annem burada?
Korkunç kambur.
Ne cadısı Mina? Mina. Ne cadısı anneciğim?
Korkunç cadı eve geldi.
Ne?
Lambaları söndürdü, beni kaçırmaya çalıştı.
Ne?